Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar aldık Fanny'yi bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün 300 Eudora ben Paquito'da Efe biliyorsunuz.
Hepsini ez ve geç.
Bakalım şöyle bir gidelim. Karşı tarafta da Lesley, Selena, Hanzo, Badang ve Veil var.
Minyonlar doldu.
Güzel güzel. Blue buff'ımızı alalım. Ondan sonra karşı ormanları basalım. Bunlar nasıl pick derken. Niye lan, ne oldu? Kimin picklerini diyor ki acaba? Bence kendi picklerini mi diyor ki? Gayet normal aslında. Orman mid XP ADC olaraktan doğal olarak seçmişler ama. Dolaşımlarda Selena.
Senin yanında savaşacağım abi.
Yani. Oy, bu arada ilk kan çok hızlı olmadı mı lan? Birbirine girdiler herhalde. Vallahi Hanzo'dan almak zor arkadaşlar. Bunu almış bile. Bunu da yutmuş bile. Vay kardeş, sen ne yaptın bu kadar ya?
Teşekkürler. Sanırım fazla ileri.
Abi Hanzo normaller basılmıyor ya. Ölmeyecek muhtemelen.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Basmasak da olurmuş. Bundan sonra Hanzo gelince karşı ormanlar basmayacağım ya. Vallahi evet, kesin kararım arkadaşlar. Çünkü son derece hızlı gittik ve yine de yetişemedik. Yetişemedik yani.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Yapacak bir şey yok. O yüzden Hanzo geldiği zaman kendi iki buff'ımızdan başlayacağız. Mecburi olarak zaten görüyorsunuz ki yani yapacak bir durum kalmıyor bu durumda. Abi Lesley yine düştü. Sanırım psikolojik sıkıntılar var. Pekala. Alt tarafta Badang var Efe'nin karşısında. Biraz Fanny'e de biliyorsunuz kolay bir lokma olmuyor. Hanzo ne yaptın yeğenim ya?
Gözün nerelerde senin?
Yeğenim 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 ya. Bu yeğen gitti, biz bir base atalım. İlk killimizi de buradan almış olduk. Bir de üst tarafa biz de uğrayalım. Lesley zaten biraz problemli ama Selena orada. Selena ne yaptın yeğenim? Burada neler oluyor bakayım ya. Onu da kesin. Pençemi attım asist için. Çünkü bende kalmayacak belliydi.
Teşekkürler.
Blue çıkıyor. Oradan biz bir şu ormanlarımızı alalım yavaştan.
Henüz ölmedim.
Hem de gold bakımından birazcık iyi bir hale gelelim.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Hanzo ile doğru düzgün başka karşılaşamadık. Ne yapıyor ne ediyor o yeğen bilmiyoruz. Turtle çıktı.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Onun da blue buff çıkıyor. Muhtemelen hemen atacak, yutacaktır da. Onların bufflarına gitmeyeceğim dediğim gibi ama ormanlarında tabi pusabiliriz Hanzo için. Hanzo'yu gördük bu arada. Oy. Abi bizim Van Van mı güzel oynuyor acaba? Yani bir ikisinden biri.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Çözemedim. Çok iyi. Bu çocuk kaçıyor. Tamam, ben gidiyorum o halde. Ben Hayabusa videosu atacaktım arkadaşlar. Bu Naruto kostümünü aldık, unuttuk. Bak onu bu el erken biterse bugün halledebiliriz bu arada. Aha kesti. Ama orada kim var? Veil var. Lan sallan yeğen.
İşim
Yeğen sallan yeğenimi.
hiç benlik değil.
Hadi sende kalsın bu. Oy. <laughs> Oğlum rahatsız ettiğin için ben kesmeyeceğim seni. Efe kessin. Hadi kes Efe. Efe gel Efe, tanklıyorum. Lan oğlum.
Adım at, katledildi.
Adamı tanklayacağız <laughs> diye biz keşke var ya görür görmez delik deşik etseydim ya. Pat küt çat çut. Vallahi hocam ben şimdi sinirlendim bak. Çıktın mı? Zor gözüküyor ama. Hadi hadi çıktın lan vallahi helal. <laughs> Abi ve <laughs> ile çok komik kill verdik ya.
Serseriler gövdemi bile yakalayamazsınız. Gözün nerelerde senin?
Kesmeyeceğim diye çok tankladım kuleyi. Dön lan. Dön. Gel lan buraya.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Aa gitti.
Buraya kadar.
Yeğenim benden habersizsin. Hı? Üzgünüm senin için. Blue'umuz yok hocam. Blue buff'ımızı almaya gidiyoruz. Ana, ne diyor lan bu?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Kristal mi? O ne alakalı lan? Allah Allah.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Abi Veil seninle görüşeceğiz. Bak ben vallahi kızdım şimdi. Sinirli modumu açıyorum bu sefer. Hard modu değil, sinirli modumu. Veil'e bak sen. Van Man'ı da kesti bizim. Ya işte orada arkadaşlar Veil'e base base yapıp dalga geçerseniz Allah çarpar. Hadi. <laughs> O da çarpıldı ama. <laughs> Kristal yazdığı için o da çarpıldı.
Düşman kayıp.
Tamam, bu yeğen de gitti. Evet hocam, şimdi biz bir Veil aklımızda kazılı kaldı artık.
Yakın dövüş için elbise giymesem iyi olur.
O Veil'i bir kere de olsa kesmemiz lazım sonuç olarak. Ayarlayacağız. Hanzo Eudora'yı kesti. Lan Veil. Lan Veil. Selena da geldi. Çok iç içeler ya, dur. Ultiye bilerek basmadım hocam. Selena'ya gider. Yön veremeyebilirim. Çok iç içeler. <laughs> Söyleyemedim. Ama bekle, keseyim ya. Burada böyle devam edersen öldün. Tosun. Tosun. Tosun gitti. Tosun gitti. Dur hocam dur. Sakin ol. Sakin ol. Valla bir tane daha stack vurup da Q'sunu atsaydı muhtemelen ölecektik orada. Bunu bir keselim. Bizimkiler bastırıyor zaten. Biz niye turtle almadık hiç ya? Sürekli bir sağa sola sola sağa gittiğimiz için biraz da açık söyleyelim. Karşı taraf böyle free'ye yakın olduğu için çok da umursamadık turtle'ı.
Dikiş işi mi? Hah.
Buraya gelen olmaz muhtemelen.
Takımın bir kule yıktı.
Gözüm küçük haritada Selena birazcık yakında ama Badang da aşağı tarafta zaten oyalanıyorlar.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ölmedi. Geleceğim ölmezse. Yakalarım. Bekle bakayım. Geride mi o, nerede?
Kaplumbağayı katletti.
Tamam, güzel. Çok aynı anda girdik bu arada. Sen orayı açarsın artık Efe. Üst tarafa gideyim ben, bir Leslie'yi tutalım. Leslie kule için zorladı ne yazık ki.
Gözün nerelerde senin?
Açacak muhtemelen ama ölecek. Oğlum kestiniz mi lan?
Gözün nerelerde senin?
Dursaydınız da ben kesseydim.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse, mühim değil. Veil burada.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ne oluyor lan bu maç böyle? Bak hele. Selena. Veil de burada mı? Burada. Biraz daha devam ederlerse ölecekler böyle ama.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzel. Kaç.
Arkadaşın katledildi.
Güzel güzel. Vallahi orada yine gidiyorduk. Bir şekilde bir şeyler oldu ama Hanzo Manzo aniden bize denk geldi.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
İyi ama iyi. Düşürdük oradan en azından. Güzel, Badang da gitti.
Gomenasai.
Çok iyi.
Gözün nerelerde senin?
Tamam, yararız. Buradan erken Lord'u da alabiliriz bu arada da.
Ben buradayım.
Dur bakayım, üst tarafa bir gideyim. Blue buff'ım yok ona göre. Fazla enerji harcamadan.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan, ezip geçti.
<laughs>
Harika oyun.
Lan yeğen sen ne yaptın? <laughs> Sen hak ettin bunu.
Harika oyun.
Abi adam yani dakikada bir stun deniyor bana ya. Vallahi bıktırdı. Bıktırdın bıktırdın kardeşim, bıktırdın.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
İkinciden sonra yine bir kahin mahin çıkabiliriz bu arada. Kanat manat. Yani birazcık can çalmayı fazla olarak çıkalım. Bakalım neler oluyor. Öyle değişik itemler deniyorum bu arada yani, açık söyleyeyim. Çok böyle hani alışılmışın dışında item şeyler deniyorum hatta.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Çünkü aynı itemlerden sıkıldım.
Arkadaşın katledildi.
Hanzo'ya bak lan, 3-3 kötü değilmiş ki. Dur bakayım şu bir duvarını atsın da neler olacak, biraz beklememiz lazım. Hadi koçum. Selena orada da biliyorum, hala oradadır yani.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Bence orada. Evet, buradaymış. Gel lan buraya. <laughs> Oğlum Selena orada 50 saat niye bekliyorsun ki? Badank. Kaçtı mı? Dalıyorum vallahi. O tarafa kaçtı, tamam. Gitti.
Desteğe ihtiyacım var.
Can çalmamız iyi hocam. Gördüğünüz minyonlara çarptığımız zaman. Canım çünkü bayağı azdı. One Man'dan 2'de 2. Nerede bizim bu kahin? Tamam. Acaba önce büyü savunma ayakkabısı mı tamamlasak ya? Hazır buradan gold almışken iyi oldu bence. Şimdi kahin çıkabiliriz artık.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Onların da blue buff'ı varsa onlarınkini alalım. Aynen, daha mantıklı olur. Bizimki beklesin biraz.
Abim ve ben alemin ihtişamını omuzlayacağız.
Hem burada ölürsek mi ölürsek doğunca hemen bizimkini alırız.
Bir kule yıktı.
Ya atlıyorum ultiyle o tarafa. Duvarından geçemedik, yapacak bir şey yok.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hanzo vallahi bizimkileri dalıyor ama. <laughs> Lan badank. Girmeyeceğim ya. Ne olur ne olmaz vallahi. Üçüncü halatla dönecektim de. Dur bakayım. Bekle. Hadi öl koçum. Yakmaya da ölmeyecek. Çünkü canı çok kaldı.
Ne dersin?
Selena'ya gitsem abi siz zaten kesiyorsunuz ki benim oralara girmeme gerek kalmıyor yani.
Düşman katledildi.
Giriyorum. Tamam. Biraz çaldım bunu ama <laughs> ne olur ne olmaz diye girdim vallahi içeridesiniz diye. 4 ölü var. Ama yetişmeyecek. Doğacaklar işte. Dur bakayım, doğsunlar da dalalım.
Hedefini.
Ah be, içeriye fırlattı bizi. Öl lan bari. Biz öldük. Vallahi güzel attı hocam. Ne diyelim yani, Leslie yanlışlıkla dolmuş olsa fırlattı bizi. Dengemizi bozdu. Ne güzel dalıyorduk ya. Bitirin lan maçı. Hadi. Vuruyorlar kuleye. Hadi koçum. Bitmedi mi gerçekten? Ah be. Oğlum ama 3 ölü var. Bence zorlayın. Hadi yapabilirsiniz. Ya böyle maçlar uzuyor ya boş boşuna. Mesela yani çoktan bitmesi lazım olan maç. Çok gıcık oluyorum ya. Bitti. Hayabusa videosu çekeceğiz hocam. Öbür maça geçelim. Soloyum arkadaşlar. Fanny karşı tarafta bu arada. Hadi bakalım. Hayabusa vs Fanny he. Olur olur. Yeriz. Red'den başladım bilerek çünkü Fanny'ler buraya geliyor biliyorsunuz. Gıcık gıcık. Buff basıyorlar. Yani kendimi tabii ki de temin ederim bu durumdan ve sözden. <laughs> Ben basarım, siz basmayın hocam. Ayıptır ya. Buraya gelecektir yine bak. Bence deneyecektir burayı. Gelmiyor mu lan? Allah Allah. Niye gelmedin? Daha red'i yeni almış. Oğlum çok vurdu ya. Vallahi ben de vuracağımı vurdum. Bir tur daha döneyim hatta. Şuradan bir Q daha. Aa, lan. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Heyecan yapma koçum, heyecan yapma. Heyecan yaptığı için halat atamadı. Gölgem olsa onu da keser de vallahi yok ki. Yok yok, inanın yok. Ayakkabıyı bekleme süresi daha mantıklı geliyor. Neyse, Blue'umuzu alalım. Fanny umarım buraya gelmez. Çünkü şu an onun canı full.
Denemesinde tabii fayda olabilirdi ama denemeyecek gibi duruyor. Çünkü pençem mençem hiçbir şeyim yok. İyi, temizce bunu aldık. Sol oyun bu arada bu maç. Şunları da alalım da hızlıca şu canımızı bir dolduralım base atmadan. 2-1 rakip öne geçti bu arada. Şimdi buradan da biz 2-2 yapabilirsek iyi olur. Ya çimdeler, tahmin uçuşu yapacağım. Genelde şu noktalarda oluyorlar. Çok güzel bir şekilde ikisini de o noktada yakaladık. <laughs> Alın şunu bakayım yeğenler. <laughs> Yeğenler gitti. Naruto kostümünü siz nasıl buldunuz ve sizce Naruto'ların en iyi kostümü hangisi olmuş? Bunları sıralar mısınız arkadaşlar ki size göre? Çok merak ettim şu an Hayabusa çünkü sizin için kaçıncı sırada? 3-4 tane geldi ya. Bunları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye birinci en iyisi olsun. Kötüye doğru sıralayın bakalım size göre neymiş. Merak ettim gerçekten. Turtle var. Efe olmadığı için şimdi kimseyle haberleşemeden oynayacağız. En azından Efe beni duyuyordu videolarda. Nerede bu? Burada, buralarda mı hala? Tamam, ışınlandı. Yani ışınlandı derken skill kayıyor ya. Bilerekten başta dalmayın hocam ona. Gökkıran'ı bir tamamlayalım. Hayabusa'ya Gökkıran çok yakışıyor gerçekten. O yüzden bilerekten ilk item yapıyorum. Ama şeyle arada kalıyorum ya. İkinci item mi yapsam diye çok arada kalıyorum genelde. Şimdi avcı darbesi. Ya da yok ya. Bak siz avcı darbesi çıkın, ben bitmeyen savaş, tamam mı? Orada avcı darbesi çıkmak gerekiyordu bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben şu an neden bitmeyen savaş çıkıyorum açıklayayım size. Base atmamak için hocam. Soloyum ya. Solo olduğum için sürekli aktif halde dolanmak istiyorum ve dur. Gökkıran'a stack alsaydım iyiydi de. Tam bunu kesin. Al, lan hadi Q. Lan oğlum güzel güzel güzel. Vallahi güzel kurtardı adamını. Bitmeyen savaş hocam. Ormanlardan falan can çaldırıyor şimdi. Hakkını yiyemeyiz. O yüzden base atmamı engelleyecek bayağı bir. Mesela şu an base'e gitmek lazımdı ama bitmeyen savaş olsaydı gitmezdim. Öyle düşünün. Daha hızlı can doldurmak için. Ama siz avcı darbesi çıkın bence. Bence. Bakın. Neyse hadi bakayım. Geliyorum Nathan. Abi 6-6 oldu. Takım birazcık düşüyor. Bu yeğen ne yapıyor? Hemen kesmeyen bunu, dur. Lan yeğenim. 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 <laughs> Bilmiyorum, adam kurtuldum zannetsin, hislerine kapılsın istedim yani. Niye bilmiyorum valla. Ne yaptın yeğenim? Bu yeğen ölmeyecek muhtemelen. Aa öldü. İyi kaçamadı çünkü. Böyle anlarda enerjisi kalmıyor ya da heyecan yapıyor. Ben kaçar diye düşünmüştüm.
Arap'a bak lan. King Memo. 4-1 gidiyor Julian'la. Abi bu maç nasıl 8-8 oluyor? Niye 6 kill bende? Bak şimdi fark ettim ha. Takım biraz zayıf o zaman. Tövbe yarabbim. Bak şimdi ama olmadı bu yani. Ben fark etmediydim bu dakikaya kadar. Şimdi fark etmeye başladım. Yiyelim. Şu köyü de al gitsen ben bir blue buff'ına pusu yapalım. Ya da kesemeyiz yani, pusu yapacağız. Bekleyeceğiz. Pençem yok. Geldi. Gölgem var. Öldü çocuk. Tamam. Ultisini multisini attı. Son çırpınışlarını yaptı. Julian alt tarafı yarıyor. Ne yazık ki. 10'a 11 rakip öne geçti. Hakikaten enteresan. Buna ultiye gerek yok da misilleme açtı. Gerek var artık. Artık gerek var. Çünkü ultiyi atmasak kesemeyeceğiz.
İyi oyundu.
Abi Hayabusa'yı da bak ayda yılda bir çekiyoruz. Naruto kostümü gelmiş. Bu elde yenilmeyelim ya. Allah Allah. Nedir bu? Bana çok fazla kill kaldı. Tamam ama ben gidip hepsini kendim aldım. Yani bu 8'in 11 kill'in 8'i bende olmaz çok fazla. O zaman kötüdür demek yani takım. Rakibi 11 kill vermişler ve ben hiç vermedim. O yüzden kötü, evet. Analiz yaptık beraber. Nerede bu? Orada. Ne yapıyorsun oğlum sen orada lan? Ya benim de kalsın bu zaten. Sen ölecektin çünkü. Gökkıran artık patlayacak. Takıma kill salamam ki. 2 kill var zaten. Layla'nın yeter de artar bile ona. Bu ne yapıyor? Tamam. Siteyi iyi biriktirdik. İyi iyi. Fulleriz. Ya Gökkıran biraz arkadaşlar şans işi, açık söyleyeyim. Yani çünkü kill dönmeyen maçlarda tamamen sizi sıkıntıya ve geriye düşürür. Gökkıran gerçekten şans işi bu arada. Vallahi bak.
一人前の忍びなら、決まりやルールをちゃんと守るのが当たり前でしょうよ。
Birisi var arkadaşlar, bir YouTuber. <laughs> Bilecek misiniz bakalım. Abi her aldığı şeye Gökkıran çıkıyor ya. Manyak gibi. Niye oğlum o kadar Gökkıran çıkıyorsun? Tamam. Alın şunları da ben gidiyorum. Vallahi orada manyak penta her şey çıkabilirdi ama benim canım yetmez. Takım düştü maalesef. Abi çıkılmayacak hero'lara bile Gökkıran çıkıyor adam. Vallahi çok garibime gidiyor. Kızıyorum hatta yani böyle içten içe. Oğlum sen ne yapıyorsun diyorum. Bakalım bilecek misiniz onu da. Bilirsiniz herhalde.
心配するな。
つか作戦は考えてある。
Benim durumum çok iyi ama bu durum maalesef ki hayat kurtarmıyor şu anda. Çat pat tek tek avlıyorum. Ama bu şekilde giderse ne olacak bilemem.
言っておくが、俺に二度同じ術は通 用しない。
Orada da birisi var. Aa, yetişemedik. Gel lan buraya. Gölge bitiyor. Ya hocam burası kalabalık çıktı ya. Bayağı da iyi vurdum yalnız da. Ben niye yine böyle tek başıma kaldım hocam bu maç? Hı? Oynamıyorlar ki. Kesemezler tabii ki de. Vex'in attığı şeylere baksana. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah. Kör topal savaşı gibi yemin ediyorum ya. Olaylara bak ya. Abi adam orada Franco cebelleşiyor. Siz ne yapıyorsunuz geride oğlum? Gördünüz mü hal ve hareketleri? Vallahi enteresan.
といかんいかん。昔と違って本を読みながら戦えるほど楽な相手じゃない。
Dur bakalım hele neler olacak. Sen neredesin?
Anlaşıldı. Seri katile bağladı.
Layla da gitti. Bunu kesmem lazım burada bu arada. Mükemmel hocam. Mükemmel.
さよなら。
Çok ihtiyacımız vardı gerçekten. Yani Lord çıkacak çünkü bizimkiler düşüyor tek tek. Baksana. Burayı açacağım seni hiç vallahi hiç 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 umursayamam.
Kuleyi yıktın.
影分身の術。
Kuleniz yıkıldı.
Abi bu maç lose gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. Ama gerçekten bu maçı kaybetmek istemiyorum. Özellikle yani bu maçı.
Kuleniz saldırı altında.
Biraz vurduk. Fanny geliyor.
Takım arkadaşın
Hala düşüyorlar.
大胆くない。
Lord'a girecekler.
お前は死ぬ。
Evet, bu sefer kesin girecekler. Çünkü bizim canımızı bitirdiler. Maalesef benim canım hiç yok. Hiç ölmemem lazımdı bu maç aslında da. Bir kere öldük, ikinci de geliyor hocam.
一人前の忍びなら、決まりやルールを
İkinci de geliyor. Deneyeceğiz. Dur bakalım. Attım ve Fanny'nin canı çok azmış. Alabildim. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Oğlum daha ne yapayım lan? Ayıp lan, oynayın. Düşmeyin bak. Lord aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çık. Ne çıktı? Saldır. Ya hala ölüyorsun abi. Nasıl bir adamsın? Nasıl bir varlıksın sen ya? Hala geberiyorsun ya. Lukas'sın bir de. Allah Allah, adam misillemesini bile açmamış hocam. Sen nasıl öldün ya? Şuna bak oğlum, biz de kesecek. Niye savaşıyorsun bununla ya? Yenemiyorsan çık yani.
Evet, can çalmayı görüyorsunuz. Q ile gayet iyi. O yüzden bitmeyen savaşta erken çıkmıştım.
おっと、いかんいかん。
Ama dediğim gibi yani bitmeyen savaş 3.
昔と違って本を読みながら戦える。
item 4. item olarak daha çok yakışıyor Hayabusa'ya. Yine iki tane ölümümüz var.
Takımın bir kule yıktı.
Bunu vermeyecekler. Burada başımıza bela alırız gibi duruyor.
サンキュー。
Hı? Hadi Fanny. Ne yapıyorsun orada?
Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi.
Gel oğlum hadi lan it gel.
Katledildi.
Gel, blue buff'ım var. Gitti mi oğlum? Nereye gitti bu?
言っておくが、俺に二度同じ術は通用しない。
Düşman kendini aştı.
Bizimkilerin tipe bak abicim. Bir şey deniyoruz, bir şey yapıyoruz. Hala ölüyorsunuz lan. Ölmesi lazım buradan birinin. 10 numara, 10 numara, 10 numara kaç. Ölen de bayağı bir işe yarayan birisi oldu Nathan.
Altında.
Oyunu bitirmelerine tekrar engel oldum. Finn 6'yı arıyor. Korkma lan. Ultim yok. Kulenin kalkanı duruyor en azından altın.
Katledildi.
O da az sonra uçar zaten. Hayır ya. Yapma ya. Abicim orada 2'de 2 gelseydi var ya. Vallahi herhalde kazanmıştık oyunu. 3 tane sağ olacaktı ama yani çok iyi olacaktı gerçekten o 2'deki ya. Alamayacağız herhalde. Vay salak vay. Vay salak vay. 1-11 mi? 1-6 1-11 oğlum sen 11 kere nasıl öldün? Abi ben yeni fark ettim. Mecbur Midas çıkacağız. Adam yaşamıyor ki, eksiyiz. Birazcık savunma lazım bana. Vay salak vay. Bu kasla 11 kere nasıl öldün salak? Salak.
Düşman katledildi.
Oğlum ne kadar rahatlatıcı. Salak Lucas. Salak Lucas. Oy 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 oy. Yene bak sen yene yene. Yenemden çılgın denemeler. Sen bizim salak Lucas'a mı özeniyorsun?
Altında gerideyiz.
Yok, adama salak demedim bu arada arkadaşlar. Salak da çılgın çılgın denemeler yapıyor ya bizim. Ondan.
おっと、いかん。
Lak lak lak. Salak.
昔と違って本を読みながら戦うとだけ が当たり前。
<laughs> Evet, salak daldı.
Salak çıktı hayret. Abi ne kadar komik bir laf lan salak. Mesela bu laf kim bulmuş ki salak? <laughs> Bir insan mesela salak yani ne bileyim çok yakışmış yani mesela salak insana salak kelimesi. Başka hiçbir kelime uyumlu olmazdı. O da gitti. 3 ölü var. Güzel.
さよならだ。
4 ölü var. Bastırın bakayım. Dalın siz de Lord'a. Geleceğim.
ここは俺に任せて。
Odette. Attı. Ultisini attı. Tamam. Problem yok. Temiz. Huh, yorucu maç yorucu. Bu Lord'la bitiremezsek biz yenildik. Ben size söyleyeyim bak. Son şansımız bu. Bir daha bu şansların hiçbirini yakalayamayız. Ben adım gibi eminim. Hiçbir tanesini bile yakalayamayız. Net diyorum bak. Net net. Kesin bilgi bu. Tartışmaya kapalı.
木の葉隠れ秘伝対立奥義。
Hadi koçum. Yaparsın Hayabusa. Öldür birini. Yapamadın be Hayabusa. Ama iyi vurduk ha şaka maka. Dur ha hocam dur ya. Başka zorlayamayacağım ya. Aha Nathan düştü. Son şanslarımızı kullanıyoruz. Son kozlarımız gerçekten.
Bir kule yıktı.
Şu an çok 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 dikkatli oynamam lazım. Odette. İyi, Odette de gitti. Hadi lan bitirin. Bitir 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 bitir. Lütfen bitir.
動くな。
Oh kazandık. Kazandık. Hak etmeyen sallak da kazandı ama yapacak bir şey yok. Valla ben kazandırdım hocam. Hakkını verdik. Şaşırdık mı? Sarı alan bile yok yani. Feeder'lar ya. Valla feeder'lar hocam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşürüz. Hasar tablosuna da bakacağız. Bekle bakayım. Şunu da bir repleyeyim. Önce repler. Önce repler. Teşekkürler hocam. 93K 618 219. Layla'dan çok vurmuşuz. İyi iyi. Güzel. Görüşürüz. Bay bay.